Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugün size Kartal ilçesinde sesleniyorum. Yorumlar kısmında nereden bizi izlediğinizi yazarsanız memnun olurum. Hepinize sağlık, sıhhat, afiyetler diliyorum. Videomuzu izlemeye başlamadan önce kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Bugün seçmenlerimize AK Parti'nin 20 yıllık ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. İyi seyirler. AK Parti'nin ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Sen geziyle gelirsen onu da artık karar ver.
AK Parti'nin 20 yıllık ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz?
Hiç memnun değil. 2 sene memnunduk. 2 sene.
Yol yaptık, köprü yaptık, baraj yaptık, uçurduk diyorlar.
Ya yaptı barış ama benim karnımı ne doyuruyor? Yol paraj doyurmuyor ki, hiç doyuruyor. Bak şu anda gençlerimiz boş. Şu anda benim bir tane delikanlı adam yaklaşık 45-50 yaşındaki hala boş.
İş yok.
İş yok, iş bulamıyor. İş yok.
Tamam. Efendim?
Ne yapacağız? Bir emekli parasıyla 4 tane ev geçindiriyorum ya.
20 yıldır yönetiyor tek başına. Memnun musunuz değil misiniz?
Vallahi değilim yani. Her şey çok pahalı.
Değilsiniz.
<laughs> Her şey çok.
Doğru. Son soru. Pahalı.
Memnunum.
Memnunsunuz.
0.0.
Sıfır.
0.0.
Tamam. AK Parti'nin 20 yıllık ülke yönetiminde memnun muyuz değil miyiz?
Abi nelerin yapıldığını görmüyor mu millet?
İşte son 4 senedir yapamıyor artık diyorlar.
Neyi görmüyor?
Son 4 senedir artık yapamıyor diyor.
Neyi görmüyor abi? Şuradan biniyorsun. Yeraltıdan Sirkeci'ye yarım saatte gidiyoruz. Yollar yapıldı, camiler yap.
Bu güzel de işte karın doyurmuyor diyorlar o.
Abi karın doyurmuyor da gelen ne yapacak yani? Gelen bize bir şeyler sunacak ki biz de AK Parti'ye vermeyelim.
Gelen diyor ki ben diyor hak, hukuk, adaleti sağlarsam sermaye güvenir.
He, gelen ne diyor abi? Evet.
Ülkede yatırım olur, iyi olur diyorlar. Yani biraz mantık geliyor akla. Şimdi hak, hukuk, adalet yok diyorlar.
Abi herkes mantıklı konuşuyor. İmamoğlu geldiği zaman da mantıklı konuşuyordu bak.
Şimdi Cumhurbaşkanı sert bir eleştirdiğin zaman hemen 15 ay ceza veriyor, yapıştırıyorlar.
Bak. Arkadaşım şimdi yapıştırmıyorlar. İmamoğlu gel. Ya diyorlar şey diyorlar buna, diktatör diktatör diyorlar. Ben buraya bir açıyorum. Erdoğan'a denilen laflara utanıyorum. Ben bunu Tayyip'e söyleseler bile kızarım. Anladın mı?
Tamam zaten Tayyip'e söyledik.
Kılıçdaroğlu'na söylerse kızarım.
Tamam.
Yakışmaz yani.
Hiç memnun değilim vallahi.
Köprü, yol, baraj uçurduk diyorlar.
Ne yapayım ben köprü barajı? Ben MS hastasıyım ve pazarcılık yapıyorum. Şu anda başka bir yaşlı bir adama bakıyorum ve geçinemiyorum. Ve bekar bir anneyim.
Ben ekmeğime bakarım diyorsunuz.
Ben ekmeğime bakarım ama yani tabii ki şu anda beraber yaşıyorum.
Aha.
Ve kiradayım ve şu anda eski bir evde oturuyorum. Müteahhiti verecek diye ödüm kopuyor. Çünkü
Bence yeni girseniz daha çok pahalı olacak.
ya şu anda şey yok yani.
Hayat zor değil mi efendim?
Hayat çok zor. Hiçbir şey yok.
Elektrik, doğalgaz, su.
Hiçbir şey yok yani. Hiçbir şey yok.
O zaman güzel yönetemedi bizi diyorsunuz.
Vallahi beni yönetemedi.
Doğru.
Değilim.
Değilsiniz. Uçurduk diyorlar. Köprü, yol, baraj, okul, üniversite. Biz 20 yılda 80 yılda yapılmayanı yaptık diyorlar. Buna ne dersiniz? AK Partililer öyle diyor.
Hepsi palavra. Yani evet, ortada yapılan bir şey var ama hepsi kendi Akrabalarına ya da kendi tanıdıklarına yapılan bir şeyler. Tabii canım. Hepsi hikaye.
AK Parti'nin 20 yıllık ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz?
Çok da memnunum, evet. Ama şu var, bunda diyeyim, 2014'ten beri çok memnunum. Ondan önceki Fethullah Gülen'le işbirliğinden memnun değilim ama ondan hesap sorduğu için çok memnunum.
FETÖ gittiği için.
FETÖ gittiği için, PKK'ya karşı da iyi mücadele ettiği için AK Parti'den memnunum.
Tamam. Daha önce memnun dedi, şimdi memnunsun değil mi?
Oldu. 7 senedir memnunum. Bak 2015'ten sonra üstelik. He.
Tamam.
Her şeyinden memnunum. Her şeyinden.
Pahalı diyorlar, geçinemiyoruz diyorlar. Geçinebiliyor musun?
Yalan söylüyorlar. Yemek yerlerine git, her yer dolu.
Tamam.
Memnun değilim. Her şey zam geliyor. Yönetemiyorlar.
Hayat pahalı olduğu için.
Hayat pahalı olduğu için.
AK Parti'ye oy veren uçurdu diyorlar. Yol, köprü.
Yanlış yapıyorlar ama insanlar geçinemiyor.
Yanlış.
Valla bana kalırsa memnunum da işte şu pahalılık biraz kötü etti, evet.
Biraz sıkıntı. Son tek başına yönetiyor.
Ya 20 yıldır tek başına yönetiyor, tek başına daha iyi olabilirdi. Ya fena değil ama şu anda artık değişmesi lazım bir şeyler. Tabii.
Memnunum.
Memnunsunuz.
Şimdi AK Parti 20 yıllık ülke yönetimi hatası da var.
Sevabı da var.
İyi şey de var. Sevabı da var.
Tamam.
Bu
O da kararsız.
Yani ilk başlarda memnunduk ama şu anki durum sıkıntılı. Yani ya ben
Abi konuşuyoruz ama
çoğunluk AK Parti'ye oy verdim. Ama şimdi hiçbir partiyi tutmuyorum ya da hiçbir partiye oy vermek istemiyorum.
O zaman yeni öğrendin artık şirk olduğunu. Eskiden bilmiyordun.
Evet, bilmiyordum, evet. Güzel insanlarla tanıştım. O insanlar bizi aydınlattı. Aslında Artık oy moy yok.
Yok dedi.
Ya oy var aslında ama yani şimdi biri çıksa dese ki evet biz Allah'ın kanunları ve kurallarına göre ülke yöneteceğiz, şeriata uygun yöneteceğiz. O zaman oy kullanılır. Onda bir beis yoktur.
Cumhurbaşkanlığı sisteminden sonra bitti o dönem. O devir bitti, kapandı. Evet, artık değiliz.
Tamam. AK Parti'nin 20 yıllık ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz?
İlk başlarda güzel yönetiyordu ama sonrasında iç politika açısından sıkıntılar çıkarmaya başladı. Hani iç politikayı eğer düzeltirse şu an bakın ben AK Parti'yi şey olaraktan savunmuyorum. Sadece dediğim ülkeyi yönetebilecek bir kişi varsa şu an tecrübeli olduğundan bu partidir.
AK Parti'nin 20 yıllık ülke yönetimi nasıl?
Vallahi çok güzel. Bundan sonraki seçim olsa, bugün pazar seçim olsa oyumu gidip AK Parti'ye vereceğim. Niye biliyorsun? 20 yıl yediler işler, gelecek olan parti bunun acısını çekmesin. Niye biliyorsun? 100 liralık elektrik faturası bugün 300 lira 500 lira olmuş. Gençler hepsinin cebindeki paraları çıkarsın. Hiçbirinde cebinde doğru dürüst para yok. Hepsi kredi kartlarına borçlu. Bu ülke geçen gün söyledim. 650 milyar dolar kredi kartlarına borcu var. Bu ülkenin tam 1 milyar katrilyon sadece kredi kartlarına borcu var. Herkesin 3-4 bankaya kredi kartına borcu var. Ya Bu ülkede bir de şöyle bir namussuzluk var. Ben açık söylüyorum. Bunu lamı cimi yok. Yani esnafından, ev sahibinden, işvereninden hepsi için söylüyorum. Çok fırsatçı bir toplumuz. Allah fırsatçı olan toplumlara en sonunda nusibet ve bela getirecektir. Bunu er ya da geç göreceğiz hep beraber. Neden nusibet olacak biliyorsun abi? Ben mal sahibiyim, evim var diyelim. Evimi kiraya vermek için diyelim 2000 lira ya da 1500 lira kiradaydı. Arkadaşı kiradan çıkartıyorum. Bak arkadaşı çıkartıyorum. 3000 liraya başkasına kiraya veriyorum. Bu bir fırsatçılıktır.
20 yıldır tek başına iktidar.
Valla ben bu halkın davranış biçiminin sosyolojik olarak incelenmesi lazım. Yani bu ülkede olan yolsuzluklar, hırsızlıklar, yoksulluklar, bu işte
Sorun halkta mı efendim?
halkta tabii. Halk yani şöyle yoksulluğa alıştırıldı. Verilen yardımlara veya bunların işte dindarlık kisvesi adı altında ama sözümü bitirmeden yeni bir soru soruyorsunuz da ben cümlemi tamamlayamıyorum.
Muhalefetin güçlü bir muhalefet yapamaması. Hayır.
Söylenen anlaşılmaz o zaman. Yani Müslümanım diye dindarlık kisvesi altında insanların dini duygularını, manevi duygularını biraz köpürterek veyahut da kullanarak sürekli bunları her gün gündemde tutarak biz daha diğerlerinden Müslümanız, biz daha inançlıyız, biz size daha iyi sahip çıkarız, ülkeye daha hizmet ederiz şeyi altında, kisvesi altında iktidarda kalmaya çalışan bir yönetim var. Şimdi toplumumuz da gelenek itibariyle daha sağa yakın ve muhafazakar bir millet olduğumuz için yani solun bütün oylarını toplasan %35'i geçmiyor, her zaman böyle oldu. Sürekli 50 yıldır 60 yıldır sağ iktidarlar iktidarda olduğu halde ama suçlamalar sürekli sol ve sosyal demokratlara yüklenmeye çalışıldı. Bu da dindar görünen iktidarlar, muhafazakar görünen iktidarların bu işi iyi kullanmalarından kaynaklandı. Halk bunu bir türlü hala bunun böyle olduğunu hala çözüp yön değiştiremedi, fikir değiştiremedi. Yani biraz bize sorun var yani.
Peki efendim bizden muhalefetin güçlü bir muhalefet yapmamasından dolayı AKP 20 yıldır iktidar olmuş olabilir mi?
Tercihini değiştirmiyor. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Bakın şimdi evet, zaten iktidar sorunu yok ki.
Muhalefette de sıkıntı var yani. Bir tek seçmende değil.
Bir iktidar var bu tarafta. Yani %50'yi bloklamış bir iktidar var.
Muhalefette sorun var.
Muhalefette sorun var yani. Biliyorsunuz muhalefet sadece demokrasilerde olur. Ama Türkiye'de artık tek adam sistemi olduğu için yani gece yarısı biri gece yarısı birisi kalkıyor bir padişah fermanıyla diyor ki Merkez Bankası'nı görevden aldım, alındı.
Dün yine almış.
Dün gene alındı iki yardımcısı. TÜİK Başkanı'nı aldım, alındı. Bak falan bakanı aldım, alındı. Bakın Amerika'da en son gelen büyükelçiyi hatırlatayım size. Çünkü geçmişi unutuyor insanlar. Amerika başkanı, orada da başkanlık var. Bir Amerikan başkanı bir ülkeye büyükelçi atacağı zaman
Kongre var.
kongreye gidiyor, hesaba çekiliyor, sorguya çekiliyor. Yeterli mi, değil mi? Türkiye ile Orta Doğu...
Hem de oto kontrolü, haklısınız.
Tabii tabii orada ona meclisin onayını alıyor veya Pentagon'a CIA'nın başına birini atacağı zaman veyahut da bir
Ülkeyi savunabilecek
Veyahut da en son yüksek mahkemeye gene Biden bir şey Trump birini göndermişti. O da sorguya çekilerek kongrede, senatoda yüksek mahkemeye, yani hakimler, yargıçlar, büyükelçiler
Onların başkanı Türk usulü değil.
değil tabii, yani orada meclise gönderiyor oranın senatosuna, Amerikan senatosuna, orada senatodan onay alırsa göreve başlayabiliyor. Bizde şimdi meclis devre dışı. Bakın bize meclis devre.
Aynen doğru. 20 yıllık yönetimde AK Parti yönetimi.
Evet.
Memnun muyuz? 20 yıldır.
20 yıl, ben şimdi bana sorarsanız o yanlı olur biraz yani. Ben taraflı bir şey verebilirim. Onu AKP'lilere neden memnun olduklarını sormak lazım. Yani bu kadar yardıma muhtaç hale gelmelerine rağmen 11 milyon insanın yoksulluk yardımı almalarına rağmen emeklilerin her o 15 milyon emeklinin yoksul olmasına rağmen o AKP'ye oy vermesi, bunların hep araştırılması lazım. Ben bu taraftan bakınca tabii ki şimdi aksi bir cevap vereceğim ama AKP'lilerin bu konuda şuradan bir AKP'li çevirip neden memnunsunuz da AKP'ye oy veriyorsunuz diye onlara sormak lazım.
Sordum, diyor ki AKP milli, gidip başkasının kucağına oturmaz.
Evet.
Diyor ki birbirine benzemeyen 6 parti sırf Tayyip gitsin de ne olursa olsun diyorlar. Bunlar bana ne verecek diyor.
He.
Biraz önce çaycı söyledi burada.
Şimdi tamam.
Buranın çaycısı.
<clears throat> Tamam.
Ne verecek? Yani Fenerbahçe bir ara gelebilir. Hepsi düşman takımlar diyor.
Evet. Şimdi şu anda ne alıyor ki muhalefetten, yani şu anda aldığı nedir ki muhalefetin ona ne verip veremeyeceğinin hesabını yapıyor.
Gelemezler bunlar diyor.
Yani şu an.
Birlik değiller diyor. Mesela diyor yıllarca 80 yılda yapamadık. AK Parti diyor İHA yapmış, SİHA yapmış, yol yapmış, köprü yapmış. En azından bir şeyleri var diyor. Evet ben de eleştiriyorum.
Evet, peki.
Son 4 yıldır hayat pahalı diyor ama.
Tamam. Peki o zaman SİHA yaptı, İHA yaptı, yol yaptı, köprü yaptıysa niye işsizlik hala %15-20? Niye gençler iş bulamıyor, dışarıya gitmeye çalışıyor? Niye yoksulluk var? Niye pahalılık var? Niye insanlar geçinemiyor? Niye sürekli evlerde huzursuzluk var? Boşanmalar artıyor, aileler huzursuz, gençler ümitsiz. Ya bu dediğiniz her şey yolundaysa bunlar niye oluyor o zaman yani?
Efendim çok güzel söyledin. Son soru. AK Parti 20 yıldır tek başına iktidar. Memnun musunuz?
Memnunuz.
AK Parti'nin 20 yıllık ülke yönetiminden memnun muyuz değil miyiz efendim? 20 yıldır tek başına yönetiyor.
Efendim AK Parti eğer bunu yayınlayacaksanız gerçekten gerçekten AK Parti'yi ben kutluyorum. AK Parti'yi o kadar çok tebrik ediyorum ki 100 senelik cumhuriyette bu kadar zulüm görmedi bu insanlar.
Öyle mi düşünüyorsunuz?
Bu insanlar AK Parti'ye ne kadar teşekkür ederse o kadar ekmeğe muhtaç olma durumuna geldi. Esnafın tarihte görülmemiş bir şey ki bir insan gece karanlıkta, gündüz soğukta otursun.
Doğal gazını kullanamayan bir insan, elektriğini kullanamayan bir insan şu anda. Ve bu şartlarda Allah AK Parti'den razı olsun demek lazım ki bu insanlar ne kadar üşüse, ne kadar donsa o kadar az bu millete.
AK Parti'nin 20 yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Memnun değilim.
Değilsiniz.
Ya şimdi şöyle, ben 20 yaşındayım zaten. Ben doğduğumda AK Parti iktidara geçti. Hani şunu söyleyeyim, bazı şeyleri söyleyemiyoruz kamera karşısında, sıkıntılar olabiliyor ama ben 20 seneden beri hani daha bu ülke için ilk girdiklerinden sonra daha bir şey yaptığını görmedim. Çünkü şöyle bir şey var, hani ülkenin
Yol, köprü, baraj, üniversite.
Yani yol, köprü, barajı yaparken de, halkın cebinden parayı alamazsın. Sen 35 milyar maaş alırken senin halkın 4,5 milyara köpek gibi çalışıp asgari ücret için, evine ekmek götürmek için çalışamaz. Karısı avokado yiyin, ejder meyvesi yerken, 25 binlik çantayla gezerken benim halkım burada böyle açıkta gezemez. Yani sıkıntı, bir devlet büyüğünün, sen cumhurbaşkanısın, halkın yanında durman gerekiyor. Ekrem İmamoğlu mesela.
AK Parti'nin 20 yıllık ülke yönetiminde memnun muyuz değil miyiz? Efendim siz de buyurun. Memnun muyuz değil miyiz?
İlk 5 sene reformlar sayesinde birazcık iyi ilerledi ülke, tabii ki iyi gitti. Ama ondan sonrasında yani 2006-2009 senesine kadar cari açık çok fazla arttı. Zaten sonra ülke uçuruma doğru ilerledi, şu anda bayağı kötü durumda.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.